Asumancığım, ablacığım ellerini daha lüzumlu işler için kullanmak ister misin? Bak bunu çırpabilirsin mesela.
Öylece çıkmış gelmiş ha, hiçbir şey olmamış gibi.
İçine kadar girmiş ya evin. Bunların içindekileri uygulasaydık ne olurdu biliyorsun değil mi Engin? Haberi olsa Bulut'u almak için ellerine nasıl bir koz vermiş olurduk bir düşünsene.
Aman abicim aman. Allah korusun deme öyle şeyler. Sen niye gezdiriyorsun ki onun yanında?
Sen demedin mi ofiste ortalıkta bırakma birinin eline falan geçer diye. Ben de yanımda getirdim kaldırmak için. Kadın burnumun dibine kadar girmiş.
Tamam tamam, sen sakin ol. Zaten Bulut'un velayetini bir alalım. Ondan sonra onun belli günleri olur çocuğu görmek için. Zaten bir menfaati kalmayınca da eskiden olduğu gibi uzar gider.
Asuman, olmuştur o, gel buraya. Laf mı dinliyorsun sen?
Ay sen bana laf yetiştireceğine git telefonunu aç, çalıp duruyor.
Maşallah kulaklar radar gibi her şeyi duyuyor. Senin sınırın burası, sakın geçme. İşin yok orayla.
Ev sahipliği için teşekkür etti ya Nazlı'ya. Bir geldim kurabiyeler, kahveler. Misafir ağırlamış resmen.
Ya abartma Ferit. Kızın bir suçu yok, ne yapsın? Halasıyım demiş, girmiş içeri. Demet'e olan öfkeni şu kızdan çıkarıp durma.
Alo.
Deniz, beni aramışsın.
Nazlı ne haber? Ne yapıyorsun? Bulut nasıl?
Yani Bulut iyi de biz biraz karıştık. Demet Hanım sağ olsun çat kapı geldiği için.
Ne? Demet mi geldi? Lan ne yapmak istiyor bu kadın?
Demet Hanım'ın gelmesini yine idare edebilirdim belki. Üzerine Ferit Bey gelmeseydi. Tabii gelince çok hoş olmadı.
Bak tamam sen üzülme tamam mı? Senin bir suçun yok.
Deniz benim işe dönmem gerekiyor. Sonra konuşalım olur mu?
Görüşürüz.
Dayı, dayı, Engin abi hadi gelin oyun oynayalım.
Komutan çağırıyor, bir gidip bakalım.
Geldik geldik. Ne oynuyoruz bakalım?
Işın kılıçlı, tabancalı savaş oyunu.
Oo muhteşem. O zaman bu da kalkanımız olsun.
Engin abi sen bununla.
Oo.
Dayı sen bununla. Ya Engin abi.
Seni bence havuza atmanın vakti geldi. Havuza atayım mı seni?
Bırak onu.
Havuza atayım mı seni?
Hayır.
Çabuk bırak onu yoksa vururum.
Engin abi çabuk kurtar beni.
At silahını Engin, yoksa çocuk havuza
Atıyorum o zaman. Aynı anda bırak çocuğu.
Tamam.
Gönder şimdi ayağına. Vallahi yavaş. Bravo, havuza da düştü. Aferin. Tamam, bırakıyorum seni.
Asuman! Asuman!
Ben de ablam yorulmasın yardım edeyim diye boşları toplamıştım.
Gözlerim yaşardı Asuman gerçekten. Ama beni böyle kandıramazsın tatlım. Gitmen lazım artık.
Merak etme sen. Ben gidiyorum şimdi. Akşam Necla'nın da işi çıktı. Onunla da programımız iptal oldu. Artık eve gidip bir köşede sıcaktan ya da sıkıntıdan ölmeyi beklerim.
Ay Asuman üzme beni. Bak ne diyeceğim. Akşam Alya'nın programı varmış. Davet etti bizi. Ama ben gelemem zaten. Sen Fatoş'la git istersen. Hem değişiklik olur.
Tamam ablaya biz artık Fatoş'la başımızın çaresine bakarız.
Uf Asuman dur. Akşam gidersen lazım olur.
Hiç kıyamaz kardeşine hiç.
Kıyamam tabii deli.
Hadi görüşürüz.
Bekle.
Hoşça kalın, ben gidiyorum.
Asuman ne tarafa gidiyorsun? Çıkıyorum ben de birazdan. Bırakalım seni.
Olur, olur. Ben yolda size uygun bir yerde inerim.
Hadi görüşürüz.
Silah var mı silah? Ver bakayım.
Zahmet olmasın size.
Estağfurullah. Uygun bir yerde bırakırız.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkürler.
Görüşürüz rica ederim.
Bunu da ben öğrettim.
Hadi Nazlı. Sen de öpürdet böyle.
Ben de.
Evet.
Peki bunu siz istediniz.
Mışıl mışıl uyuyor. Nasıl masum. Keşke hep böyle kalsa. Büyüyünce gidiyor bütün masumiyet.
Sen insanoğlunun gerçekten masum olabileceğine inanıyor musun?
Her zaman değil. Ama bir dönem evet. Çocukken mesela. Siz inanmıyor musunuz?
Ben masumiyetin insanların uydurduğu bir aldatmacı olduğunu düşünüyorum. Yani olduğu iddia edilen saflık aslında hiç kimsede yok. İçgüdüler ve tutkular insanları yönetiyor. En masum zannettiklerin bile bir gün tutkuların esiri olabiliyor. Dolayısıyla var olduğunu zannettiğin saflık aslında hiç olmamış oluyor.
Çocukta bile mi?
Çocukta bile. Şuna baksana, istediğini yaptırana kadar pes etmiyor. Bunun neresi masum?
Yatıralım mı?
Yatıralım. Gel bakalım canavar. Canavar seni.
Nasılsın kızım? Anlat bana hikayeni, kimler üzdü gözlerini? Nasılsın kızım? Söyle bana kendini, neler kırdı kalbini? O taze saçlarda kimlerin eli yaşlanmış, dumanlı nefesleri. Hoyratça itişleri, görgüsüz asaletsiz üzüşleri. Sen neler neler çektin ben biliyorum. Dokunsam ağlarsın hissediyorum. Hüzün zamanı geçti.
Ay Asuman nasıl girdin kanıma ya? Ya Engin'le karşılaşırsak Allah'ım ya. Ay niye uydum ki ben sana acaba ya?
Ay Fatoş amma uzattın. Kızım Alya istemesi çağırır mıydı bizi hiç? Selam.
Sen neler neler çektin ben biliyorum. Dokunsam ağlarsın hissediyorum. Hüzün zamanı geçti onlar.
Ay şunu bir an Engin zannettim, ay neyse ki değilmiş. Ya Asuman ya kimseyi tanımıyoruz burada kız. Niye geldik biz buraya? Ha, gel bak Deniz şurada. Asuman çekiştirir misin?
Selam.
Selam, ne haber?
İyi, ne olsun. Ali aradı da bu akşam bir şeyler yaparız falan diye. Biz de Fatoş'la kalktık geldik.
Ne haber Fatoş?
İyidir sağ ol Deniz. Ya kusura bakma sana da haber vermeden böyle geldik ama.
Yok canım, ne kusuru? Ya bar programı iptal olunca Ali'ye bir yerde parti verelim dedi. Biz de buraya geldik. Nazlı yok değil mi?
Yok. Kendisi Ferit Beyler'de malum. 7/24 Bulut'la birlikte artık. Öyle istediği zaman istediği yere gelemiyor maalesef. Sen niye yalnız takılıyorsun da arkadaşlarınla birlikte değilsin?
Onlar Alya'nın arkadaşları ya. Çoğunu tanımıyorum zaten. Ya Engin gelecekti aslında ama...
Tamam senin arkadaşların gelecekse biz seni hiç rahatsız etmeyelim, bir şey yapalım gidelim.
Yok ya. Bar programı iptal olunca evden çıkmayayım dedi, gelmeyecek.
Kirli beyaz kedi, yıkan gözyaşınla kurtul anılardan, sarıl yarınlara.
Ah.
Selam.
Selam.
Fatoş, Alya.
Memnun oldum.
Ben de.
Ay.
Nasıl buldunuz?
Harikaydı, bayıldık vallahi.
Gerçekten çok güzeldi.
Ağzına sağlık Alya'cığım. Programına gelememiştim ama çok güzel bir gece oldu. Şahanesin vallahi.
Çok teşekkür ediyorum, sağ ol.
Ay ne kadar güzel hayatın var vallahi. Bir şey yapıyorsun, bütün ilgi senin üstünde oluyor.
Vallahi dışı seni, içi beni yakar canım.
Ya yok artık. Baksana ne güzel iltifatlar alıyorsun.
Vallahi iltifatlar hiçbir işe yaramıyor. Ne bir albüm kaydedebildim ne de düzenli bir yerde çıkabiliyorum. Vallahi sabaha kadar anlatırım.
Ay bırak canım, bunlar tatlı küçük dertler. Boş ver sen bunları.
Modacın kim Alya?
Kızlar siz beni iyice süperstar falan zannetmeye başladınız herhalde. Nerede ben de modacıya verecek bütçe? Öyle işte dükkanlardan beğendiğim şeyleri alıyorum, giyiyorum.
Tarzın çok güzel ama.
<laughs> Teşekkür ederim. Aslında yurt dışına çıkabildiğim zamanlarda böyle bit pazarlarından bir şeyler topluyorum ama keşke elim yeteneğim olsa da dikebilsem istediğim şeyleri.
Aa, Fatoş dikiyor. Kendisi harika bir stilisttir. Aa.
Yeni mezun oldum moda tasarım bölümünden.
Bak işte ben de buna çok özeniyorum. Yani kafanda tasarladığın her şeyi dikebiliyorsun değil mi?
Yani dışı seni içi beni yakar. <laughs>
Fatoş diksin sana. Onun bir işe, senin de harika bir modacıya ihtiyacın var.
Gerçekten diker misin?
Yani olabilir aslında, neden olmasın ki? Ümraniye'de, Maltepe'de falan böyle parça kumaşçılar var. Oralardan kumaş alıp bir şeyler dikebiliriz aslında. Zaten hap kadar kızsın, çok kumaş gitmez sana. <laughs>
O zaman ver telefonumu kaydedeyim hemen.
Tamam, şöyle vereyim.
Alya, hadi bir şarkı daha patlatalım.
Tamam. Tamam, ara beni mutlaka ama.
Tamam.
Hadi bir tane daha.
Bunları anlatmak zorundaydım anne. Dışarıda hayat devam ediyor. Lütfen artık toparlan. Hayata dön. Aramıza katıl. Lütfen. Bak, tedaviyi kabul ettikten sonra Bulut her gün daha iyiye gidiyor. Şu anda tek bir problem var canımızı sıkan. Demet'le Hakan. O ikisi akılları sıra Bulut'u kullanarak şirkete sızmaya çalışıyorlar. Bunların hiçbirine izin vermeyeceğim. Torununu koruyacağım. Söz veriyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz. Yok, ben siz yapın dedi. İki taraf da ailesi sonuçta.
Evet, başlayabiliriz beyler. Deniz Bey'in acil bir işi çıkmış.
Ferit Bey, yıllardır çocukla yakın bir ilişki içinde olmanız bizim en büyük avantajımız. Diğer taraftan Demet Hanım evli. Yani mahkemenin gözünde çocuğun sağlıklı bir ortamda yetişmesi çok önemli. Öte yandan dediğim gibi sizin çocukla ilişkiniz çok yakın. Ama Demet Hanım Bulut için bir yabancı.
Yani biz stratejimizi bunun üzerine kurmalıyız. Sizin Bulut'la olan ilişkiniz.
Doğru. Kim acaba? Bu sefer kaçış yok. <clears throat> Alo Denizciğim.
Nihayet konuşabiliyoruz Demet.
Canım ya özür dilerim, dün dönemedim sana. Affedersin.
Dönemedin değil, dönmedin çünkü sana kızacağımı biliyordun. Ben Bulut'la yakınlaş diye Ferit abiyi karşıma alırken sen velayet savaşına hazırlanıyormuşsun meğer.
Denizciğim, bak ablacığım. Senin ve Bulut'un ailesi benim. Ferit değil. Ayrıca da Bulut'un yaşadığı travmayı atlatabilmesi için gerçekten iyi bir aile ortamına ihtiyacı var. Ve bunu şu anda sadece biz sağlayabiliriz.
Hakan mı sağlayacak iyi aile ortamını?
Deniz.
Tamam Demet, tamam, daha fazla tartışmak istemiyorum. Olan oldu zaten.
Senden tek isteğim bundan sonra atacağın adımlarda başka insanların da etkileneceğini unutmaman. Ferit abiden de başka insanların.
Bu pembe de buraya.
Evet, doğru yapıyorsun.
Aferin sana ya. Nasıl buldun onun yerini? Yerim seni. Hı?
Aa dayı, hoş geldin.
Hoş bulduk yakışıklı yeğenim benim.
Dayı gel hep beraber puzzle oynayalım.
Ama biraz sabretmen lazım. Önce bir üstümü değiştireyim, yemek yiyeyim falan. Sonra gelirim, olur mu?
Tamam. Ama doktor amca bana aferin dedi.
O zaman bu akşam ne istersen onu yaparız.
Yaşasın. Hadi yapalım.
Hemen geliyorum hemen.
Tamam.
Ferit Bey. Bu akşam eve gidebilir miyim? Japonca kitaplarımı almam lazım.
Yarın vesayet için ön duruşma var Nazlı. Bulut da gelmeliymiş. Hep beraber gitsek çok iyi olur. Rica etsem birkaç gün daha izin kullanmasan, yani ortalık duruluncaya kadar. Ben istersen Japonca kitaplarını aldırırım sana.
Kalırım tabii, sorun yok. Kitapların da acelesi yok, daha sonra alırım.
Aa Nazlı hadi gel. Çabuk bak, bir tane daha parça buldum.
Teşekkür ederim.
Hadi gel.
Artık uyusak mı acaba? Gözlerin yorulmadı mı? Yarın devam ederiz.
Alo Tarık. Sen Nazlı'nın evini biliyordun değil mi?
Evet tabii biliyorum Ferit Bey.
Güzel. Nazlı'nın Japonca kitapları evinde kalmış. Kardeşi veya ev arkadaşı biliyordur. Getirir misin?
Tabii getiririm ama ben şu an Engin Bey'leyim Ferit Bey.
Ne oldu Tarık, ne diyor?
Nazlı Hanım'ın evine uğrayıp Japonca kitaplarını almamız gerekiyormuş ama.
Tamam alalım, sonra bırakırsın beni.
Ferit Bey biz geçiyoruz şimdi eve.
Teşekkürler. Bulamazlarsa oradan ararsınız Nazlı'yı.
Tabii. İyi akşamlar.
Ya daha çok erken, benim uykum yok.
Ama çocuklar ne kadar çok uyursa o kadar çabuk büyür. Hey, hey, hey. Ne oldu?
Annem de bana aynısını diyordu. <laughs> Ya ne zaman gelecekler?
Tamam. Canım benim. Ama annem böyle ağladığını görseydi çok üzülürdü. Hem bana da çok kızardı. Ben de çok özledim anneni.
Babamı da özledim. İkisini de özledim. Dayı.
Hı.
<laughs> Ben bir daha onları göremeyecek miyim? Uslu bir çocuk olsam bile bir daha onları hiç göremeyecek miyim?
Sen zaten çok uslu bir çocuksun Bulut. Annen de baban da bu kadar cesur davrandığın için gurur duyardı senden.
Tamam.
Merak etmeyin.
Nazlı, ben dayımdan başka birinin yanında kalamam.
Hiç merak etme. Dayın da seni başka kimseye bırakmaz.
Bırakmaz değil mi?
Efendim, müvekkilim ve eşi toplumun saygın üyeleridir. Üstelik müvekkilim çocuğun halasıdır. Karşı taraf itirazında Demet Hanım'ın çocuğun babası Demir Bey ile yıllarca görüşmediğini ve Demir Bey'in kendisinin ve ailesinin müvekkilimle bir arada olmasını istemediğini savunmuşlardır. Oysa burada görüldüğü üzere Demir Bey ölümünden sadece bir gün önce Demet Hanım lehinde şirketten pay tesis edilmesini istemiş ama ömrü vefa etmemiştir.
Efendim bu belgeleri ilk defa görüyoruz. Ayrıca gerçekliği tartışmalı. Bu belgeler orijinal değil, fotoğraftır efendim.
Ferit Aslan'ın müvekkilim Demet Önder'e yaptığı oyun apaçık ortada. Ferit Bey bu belgeleri saklayarak müvekkilimi yanlış tanıtmaya çalışmış, çocuk üzerinden şirket yönetiminde tek söz sahibi olmak istediği aşikardır. Efendim, müvekkilim ve eşi çocuk için ideal bir aile ortamı sağlayabilecek durumdadır. Ferit Bey tek başına yaşayan bir adamdır. Bu yaştaki bir çocuğu bakıcıların ellerine bırakması doğru değildir.
Karar. Delillerin incelenmesi için duruşmanın ileri bir tarihe ertelenmesine, bu süre zarfında Bulut Kaya'nın geçici vesayetinin Demet Önder'e verilmesine karar verilmiştir.